Boy boy resimlerle marka olmak sevdasında insanlar değiliz. Hep insanların içerisinde olmak istiyoruz. Mahallede, sokakta, okulda, camide, bayramda, düğünde sizlerle birlikte olmak istiyoruz. Sürekli sizlerin içinde sizlerin problemlerini dinleyerek bir belediyecilik yapmak istiyoruz. Bütün insanlarımızı bu yönetimin ortak paydası olarak görerek birlikte yönetişim anlayışıyla bu memleketi yönetmek istiyoruz. Saraylar yaparak, yüz milyarlarca liralık arabalara binerek belediyecilik yapmıyoruz. Bu belediye bize çok daha yeter. Şu memleket bir ayağa kalksın, önü açılsın, eksikleri gedikleri giderilsin. Ondan sonra saray da yapalım, han da yapalım. Eğer bunu yapmaya muktedir olabiliyorsak, insanlarımızın hizmetlerini gerektiği gibi yerine getirebiliyorsak, bunları yapmakta elbette şehirde prestij yapılar yapmak görevi olan insanlar tarafından yapılması gereken şeylerdir. Bakınız, belediye başkanı olan insan Çatma Mahallesi'ni bilecek, Dere Mahallesi'ni, şehirde güçlüyü Dilgüşah Mahallesi'ni, Bahçelievleri, Karşıyaka'yı, Cumhuriyet Mahallesi'ni, Yunus Emre'yi, Yavuz Selim'i bilecek. Hacı Piri, İbn Selim Mahallesi'ni, Hoca İmad Mahallesi'ni, Fevzi Paşa Mahallesi'ni, Şeyh Mahallesi'ni, Arsat Mahallesi'ni, Hacı Pir Mahallesi'ni, Hoca Fakı Mahallesi'ni, Pınarbaşı Mahallesi'ni bilmeden, burada yaşayan insanların ekonomik durumunu, sosyal durumunu bilmeden belediye başkanı yapmak mümkün değildir. Sürücü sokağı bilmeden, İpek Yüzbaşı sokağı bilmeden, Çadırcı sokağı, Aşağı Bedir, Yukarı Bedir sokağı bilmeden, Kale sokağı, Lale sokağı bilmeden, Çiğdem sokağı, Pamukçu sokağı bilmeden, Banka sokağı, Mutaflar Çarşısı'nı, Yemekler Çarşısı'nı, Mahmut Bamyacı sokağı bilmeden bu memlekette belediyecilik yapamazsınız. Bu memlekette Faik Yeşil'inden, Faik Yeşil'ini Mahmut Bamyacı'nı atlayarak söylüyorum zaman almamak için. Mehmet Karakülle'yi, Mümtaz Yücel'i, İzzet Kader'i, Sait Gülabacı, Mehmet Oruçöz'ü yok sayarak sosyal barış sağlayamazsınız. İnsanları bir araya getiremezsiniz. Ortak paydada buluşamazsınız. Bunları yapmaktan vazgeçin. İnsanlara elinizi uzatın. Uzatılan ellere tutun.